Hastamız on iki yaşında, kız hasta. Bir aydan beri karnında şişlik artması şikayetiyle bize başvurdu. Yaptığımız tetkik ve muayenelerde bunun bir over tümörü olduğunu düşünerek operasyona aldık. Operasyon sırasında sağ overinden kaynaklı yedi kilo dört yüz gram ağırlığında tümöral bir kitleyi total olarak, bütün olarak çıkardık ve işlem başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Hastamızı bugün e, sağlıklı bir şekilde e, taburcu ediyoruz. Halkımıza şu tavsiyede bulunuyoruz. Karnın, e, çocuklarınızın karnında e, ağrısız veya ağrılı e, şişlikler, özellikle göbek altında meydana gelen e, şişlikler olduğu zaman, idrar yapma güçlüğü veya idrar yaparken yanma olduğu zaman, ara ara bulantı kusma, e, adet e, düzensizlikleri e, veya beklenmeyen e, adet kanamaları gibi durumlar gördüğünüz zaman hemen bir çocuk cerrahına e, başvurmanızı tavsiye ediyoruz.
Çocuk cerrahi anabilim dalının bir hastası. Sağ olsun Ahmet Ali hocam hastamızın yakınmalarından, hastamızdaki bulgularından yola çıkarak tanıyı koymuş. Bildiğimiz kadarıyla yaklaşık bir aydır bir karın şişliği şikayeti varmış. Yapılan görüntüleme yöntemlerinde ve tahlillerde çok büyük bir yumurtalık kökenli kitle olduğu anlaşıldı. Ardından tüm tetkikleri yapıldıktan sonra, risk faktörleri de hasta ve yakınlarına anlattıktan sonra operasyonu yaptık. Gerçekten nadir gördüğümüz bir tümördü. Çok büyük bir tümördü. yirmi yedi yirmi sekiz santim boyutlarında, yedi nokta dört yedi nokta beş kilo ağırlığında bir tümördü. Bunu çıkardık. Böyle tümörlerde <clears throat> bu tür kitlelerin çıkarılması hasta sağ kalımına çok önemli katkılar sunar. Sonucumuzun iyi huylu olması beklentisindeyiz. Patolojik takipteyiz şu anda.
Karnındaki şişliği fark ettim. En son raddeye geldiğinde bayağı bir şişlik olduğunu gö- gözlemledim. E, sağlık açısından bir problem olacağını düşünüp okuldaki kadın hocalarımızdan yardım istedim. Kadın hocalarımız sağ olsunlar işte kendileri baktıktan, gözlemledikten sonra hastaneye sevk oluyor. Hastanede de işte e, tümör e, sonucu işte bayağı bir yedi kilo büyüklüğünde bir tümör olduğu e, bildiriliyor. E, şu an herhalde sonuçlar da henüz daha gelmedi. E, umarım iyi, iyi huylu bir e, tümör çıkar ve çocuğumuz tekrardan sağlığına, eski günlerine kavuşur diye temenni ediyoruz.
Ne zaman oldu hocam bu fark etmeniz?
E, yaklaşık üç hafta önce bir fark ettim. İlk üç hafta önce baktığımda çok fazla bir şişkinlik yoktu. Ama yine kendi arkadaşlarına göre yani vücut şey, anatomisine baktığımda kol ve bacaklarında herhangi bir işte kilo alma yokken sadece karın bölgesinde bir e, kilo alış e, gözlemledim. E, bunun da bir e, problem olacağını düşünüp e, yardım istedim yani açıkçası.